Meselemiz bugün milli mesele olduğu için ya Rabbi, şer güçlere müsaade etme ya Rabbi. Memleketimizi, devletimizi, ülkemizi bölmelerine kimsenin müsaade etme ya Rabbi.
Amin.
Bakıyoruz ki dünyada şer güçler bir olmuş, bir olmuş bizim iş meselemize karışıyor. Ya Rabbi, onların karıştığı bu meselede onları muvaffak eyleme ya Rabbi. Kurduğu tuzakları ayaklarına geçir, başlarına geçir ya Rabbi. Ayaklarına dola ya Rabbi. Ya Rabbi, onların ittifakını, kafirlerin ittifakını boz ya Rabbi. Cümlemizi nefsini ıslah edenlerden ve nefsini de ıslah edenlerden, irşad edenlerden eyle ya Rabbi. Bizleri senden razı olanlardan ve senin rızanı alanlardan, raziyeten merdiyeten fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti dediğin kullarının arasına ilhak eyle bizleri ya Rabbi. Bizleri de cennetine dahil eyle, cehenneminden uzak eyle ya Rabbi. Bu Nur Dağı'na çıktık çünkü Peygamber Efendimiz de bunu yapmış. O tefekkür etmiş, bir çözüm aramış ve çözümü sen Cebrail vasıtasıyla göndermişsin ya Rabbi. Artık Cebrail'i göndermiyorsun ama lütfen ya Rabbi senden rica ediyoruz. Senden kalbi ricada bulunuyoruz ki bizi irşad et, ümmeti Muhammed'e dirlik düzenlik ver, bize ittifak nasip eyle, aramızdaki nifakı kaldır ya Rabbi ki tekrar millet olarak, millet olarak derken sadece Türk, sadece Kürt değil ya Rabbi. İbrahimi millet olarak aynen ecdadımızın da başardığı gibi torunları olarak olan bizlere de nasip eyle İslamiyet'e sancaktar olmaya ya Rabbi.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat. Evet, aşağı.